Arkadaşlar merhaba. Bu videomda akort ayarı yapmayı göstereceğim size. Şimdi başlıyorum. Bakın jant şuradan yakından çekelim. Şurada iki fren pabucu arasında kendi istediğinizde akort ayarı yapabilirsiniz maşada. Bakın şöyle değiyor. Şimdi değdiği zaman bunu salacağız, bunu sıkacağız. Yani çektiği tarafı şu şekilde anahtarla salıyoruz. Akortlar gevremiş biraz, bunu da söyleyeyim. Sıkıp salmak zor oluyor. Evet. Bunu da çekeceğiz biraz. Değmesin diye. Yine bunu biraz salacağız. Bakın akortlar gevremiş. Dönmüyor. Şimdi şöyle göstereyim. Bu akort anahtarı bu arada. Bunu da anlatayım size. Akortlar gerçekten gevremiş durumda. Bu arada yağlayabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ben bazılarını yağ damlatmayı düşünüyorum. Şöyle hidrolik yağ koyacağım. Çünkü gerçekten akortların durumu biraz vahim. Evet, yağlı, yağlama işlemimiz tamam.